Arkadaşlar az önce bir tane dikenli keler gördük. Yakaladı, yakalamaya çalıştık. Biraz yordu bizi, kayanın altına gitti. Hemen hızlı hızlı onu tekrardan bulacağım. Yani buraya bir yere saklandı ama nereye saklandı hiçbir fikrim yok. Güzel siyahtı. Oo, karınca yuvası. Aha da burada. Gel gel gel. Hop, işte burada. Bakın dikenli keler. Kocaman. Mükemmel bir canlı. Bak. Şöyle göstereyim. Harika bir canlı. Bayılıyorum ya. Tam bir dinozor. Şu desenleri olsun. Göz yapısı, yanlarındaki dikenleri. İsmini buradan alıyor zaten. Kuyruğundaki tırtıklarına bakar mısınız? Tam bir Allah makina. Ee, ısırır. O yüzden eldivenle yakalıyoruz. Isırır. Çok saldırgandır. Şu an uysal olduğuna bakmayın. Hava kapalıydı. Daha yeni yeni güneş açıyor. Enerji topluyor. Soğukkanlı hayvan olduğu için. Mükemmel ya. Bundan bir tane daha vardı. Şimdi videoyu kapatıp onu arayacağız. Bulursak onu da videonun devamını eklerim. İki tane de dikenli keler bulduk. Şöyle göstereyim. Oo, baba, baba. Sinirlendi. Bu da manitası. Birazcık yanlış zamanda yakaladık. Sinirliler o yüzden. Şu güzelliklere bakar mısınız? Mis gibi ya. Bir tane de burada var hatunu. Yaklaşık konuştuk biraz, sohbet muhabbet etme fırsatımız oldu. Geçen ay nişanlanmışlar. Ee, bu yaz düğünlerini yapacaklarmış. Ee, düğün salonuna bakmaya <laughs> gelirken yakaladık. Onlar da ekonomiden şikayet ediyorlar. Mükemmel. Hop sakin, tamam tamam. <laughs> Tipe bak ya. Isırma testi yaptıralım mı? <laughs> Oo. Bak şeyi göster, diş izlerini. Gözüküyor mu? Biraz şey olursa kanatabilirler. Dişleri çok sağlam. Hop. Aman aman aman. Bulursak onu da videonun devamını eklerim. Gel kendi salalım.
İstersen şöyle salalım, gidişini de izleyelim.
Tabii. Nasıl yapalım?
Nasıl gidiyor görelim.
Şimşek gibi hareket ederler. Yakalaması çok zor. Biz şu an ölü taklidi yapıyoruz.
Şu an ölü taklidi yapıyor tabii. Azıcık hareket ettirirsek.
Dokun azıcık.
Niye gitmedin?
Buraları keseriz ya. Şöyle o zaman şuradan koy.
Şuradan fotoğraf alsana. Hiç fotoğraf çekmedim çünkü.
Buraya direkt alırsın.
Arkadaşım gider misin lütfen? Seni göndermek istiyoruz ama gitmiyorsun.
Bunu öyle koy.
Hop, kayanın altına saklandı.